Sen bunu niye almıştın yanına?
Sana göstermek için. Trip attın ya bana.
Ya ne kadar salağım ya. Kesin buna basıp düştün ya. Benim yüzümden oldu.
Ya bırak. Kendini suçlama. Ben kaybediyorsam üflemediğimden. Milletin eline verdik kalemi. Kafasına göre çizip duruyor işte. Ama unuttukları bir şey var. Silgi hala benim elimde. Duydunuz mu lan beni?
Yürüm seni.
Ay Çetin şurada ciddi bir şey anlatıyorum sana.
Ben var ya çok iyi bir baba olacağım. Görürsün bak. Kızım ne isterse alacağım ona. Ya penguen istesin penguen alacağım ya. <laughs> Evde penguen olsa çok komik olmaz mı? Böyle paytak paytak yürüse falan enseye bir tane koyacaksın ve taklatacak falan. <laughs>
<laughs> Ay çocuk gibisin ya.
Çocuk gibi değil de ben sen gül diye yapıyorum ben.
Çetin ya. Beni biri itti.
Ya Nesrin teyzenin dolduruşuna gelme. Bizim evde kavga gürültü kopar ama kimse kimsenin canına kastetmez. Hem kim niye yapsın ya?
Ne bileyim ben.
Uykun geldi senin, hadi yatalım. Ya hayatım, sütünü içmemişsin.
Ya sütü Çetin içerse?
Anne, ne oldu?
Ee, Selen nasıl diye bir kere daha bakmadan içim rahat etmedi.
Canım benim ya. Kıyamam.
Sütünü de içmemişsin. Soğumuş bu. Hadi iyi geceler.
Semra, ne oldu?
Yok bir şey. Bunu döküp geliyorum hemen.